Ne söyleyeceksin akşam?
Ha. Ya aslında bizim şarkıyı söyleyecektim ama işte söz yazarı Feyyaz.
<laughs> Ya bırak.
<laughs> Öyle. Çoğunu sen buldun ama. Ama dediler işte biz bilgisayardan açacağız müziği de işte bizim de bildiğimiz bir şey olsun da bir şey deyince ben de bir şey buldum yani.
Ne buldun?
Ne ya? Ana annem. Alo?
Füsun, neredesiniz kızım?
Annem Feyyaz'a bir şey aldık.
Kızım ne işin var etten evvel tencerede? Nişanlı, oğlan nişanlı. Şimdi Aleyna gelse ne diyeceğiz kıza?
Gelmesin o da ikide bir gelmesin. Ay.
Yarım saat.
Ha, yarım saate geliyoruz.
Ne işi bu yarım saat?
Ya annem gülüm kapat işte zaten yarım saatle.
Füsun!
Allah!
Gitti.
Gitti. Feyyaz yürü.
Koş, koş, koş.
Füsun, Füsun.
Hadi be kardeşim hadi be ya. Ya yine mi siz ya? Yeter artık ya.
Lan sen bizi mi takip ediyorsun kardeşim? Çekilsene, geçeceğiz.
Abi al arabayı gir al.
Ya biz geçeceğiz ya bir gitsene be kardeşim ya.
Ya açsana yolu. Ya hadi işimiz gücümüz var ya.
Bağırma, arabayı çek.
Sen kime bağırıyorsun ya? Sen kime bağırıyorsun ya?
Füsun dur.
Arkadaşım geri al geri.
Sen benim şu an kariyerimle oynadığının farkında mısın? Hadi kardeşim.
Sen tanıyor musun bu hanımefendiyi?
Ay, ay bayılacağım.
Ya ne tanıyacağım o kadını? Çek şu arabayı ya.
Ya nerede tanıyacak? Öyle elit bir kulağı var mı onun?
Şu arabanı geri al. Sizi var ya bak polise şikayet edeceğim en sonunda. Yeter artık ya.
Ya bayılacağım, beni bayıltı.
Dur, dur. Şikayet etme.
İstanbul'da 1 milyon tane araba var. Bana hep siz denk geliyorsunuz. Bu nedir ya?
Tamam, tamam kardeşim şikayet etme. Azıcık yer al, ben şuradan geçeyim.
Tamam sen...
Ya nasıl girişeceğiz şuradan?
Ya kardeşim kariyerime mani oluyorsun. Çekil şuradan be. Ver topla. Topla sağ mı sola mı yapacaksın? Topla. Topla nereye topluyorsan. Dön sen gel. Sen biraz geri git.
Tamam Füsun, Füsun, Füsun.
Sen biraz geri git. Bir dakika bir dakika.
Kardeşim şikayet etmeyeceksin değil mi?
Git. Git. Haydi. Terbiyesiz. Feyyaz yürü gözünü seveyim ya.
Buyurun. Fişinizi de vereyim hemen. Buyurun.
Hayırlı işler.
Bereket versin. Feyyaz. Neredesiniz oğlum?
Abi keşke sen de geleydin ya.
Niye, ne oldu?
Ya arabayı bulduk biz, sotaya yattık. İşte ya adamı kaçırdık abi ya.
Daracık sokak iki şerit.
Bak ya, oğlum niye demediniz? Yıldırım Taşkent'i bekliyoruz deseydiniz ya.
Ya araba zaten oradaydı abi, biz kaçırdık.
Hay Allah ya Rabbim. Nereye uçuyormuş? Sor. Yıldırım Taşkent değil.
Yıldırım abi mi?
Bir dur sen bir işine bak. Cumali.
Ya havaalanına mı gideceğiz?
Öyle diyor.
Allah Allah ne bileceğiz nereye uçtu?
Abi bir liste falan vermezler değil mi?
Yok vermezler. Ama sen bir yolunu bul işte. Yıldırım Taşkent'te.
Yıldırım Taşkent.
Oğlum Cumali sen işine baksana. Feyyaz sana demiyorum.
Müzik yapımcısı.
Yıldırım Taşkent.
Sen nereden biliyorsun?
Yıldırım abim ya.
Öyle mi?
Ben bunun evinin karşısındaki yerde çalışıyordum. Allah'ın her günü kebap yerdi. Özel olarak da beni yollarlardı bunu.
Feyyaz, kağıt kalem.
Abi ne yapacağım kağıt kalemi?
Dur ya var ben de ha çıkarttım.
Adres olmaz.
Niye?
Sitede güvenlik var. İmkanı yok, giremez. Yani güvenlik tanıdık. Gelsinler beraber gidelim.
Feyyaz, duydun mu?
Duydum abi, duydum.
Sağ ol Cumali. Tez hadi. Görüyor musun Cumali'yi ya?
Görüyorum. Çok iyi görüyorum. Sen de görüyorsun belli ki.
Ha? Ne oldu ya? Herkes de tanıyor ha Cumali.
Sanat camiası bizde ya Füsun. Hanım.
Yeni yeni hallerin çıkıyor ha ortaya.
<laughs> Ya bırak Füsun, bunun neyi çıkacak ya?
Takipteyim. Misal geçenlerde bir kız çıktı. Bıcır bıcır, sarışın.
Kim ya?
Gözlerim yollarda, sana bakıyorum. Aldım ihanetin tadını, seni bekliyorum.
Güneş!
Ağzın bal yesin.
Ağzın...
Bizim mahalleden. Abisi benim okey arkadaşım olur.
<laughs> Atma Cumali.
Ne atacağım ya? Bak ne diyor. Kara saçların beni kömür etti. Sence bu cümle kime?
Sana desem, sana mı?
Öyle diyor arkadaşlar.
<laughs> Allah Allah.
Tövbe yarabbim tövbe.
Şura değil mi Cumali?
Aha burası.
Kapıda güvenlik var tabii.
Dur bir diyelim bakalım. Merhaba, güzel günler.
Merhabalar.
Biz Yıldırım Bey'e geldik. Yıldırım Taşkent.
Kim geldi diyelim?
Kardeş, sen yenisin galiba. Cumali ben. Yok mu sizden biri?
Yok kardeşim, ben varım.
Ha, yok biz eve girmeyeceğiz zaten.
Dur. Müzik yapımcısı da biz tanıyoruz kendisini.
Cumali deyin, Cumali.
Ha, bizde de Cumali diye.
Aha orada. Yıldırım abi.
Ha o mu?
Aa, evet.
Ya bu mu?
Vallahi.
Yıldırım abi. Yıldırım abi.
Aha buldum.
Tesadüfe.
Aha.
Bak ya. Sen tut Cumali.
Yıldırım Bey merhabalar.
Ne oluyor?
Bizim bir maruzatımız vardı da. Dün bir yanlış anlaşılma olmuş. Ama suç benim ha. Füsun'un bir kabahati yok.
Tamam. Yıldırım Bey merhabalar tekrar.
Şimdi abi biz emeğe saygılı insanlarız. Ben o fotoğrafçı kardeşimizden de kendi adıma özür dilerim. Ama yani suç benim suçum, cezasını da ben çekerim.
Bak kardeşim uçağa yetişeceğim. Vaktim yok. Yürü oğlum.
Ay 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 ay.
Abi bak böyle bir ses bir daha gelmez. Gözünü seveyim bir şans ver.
Yıldırım abi.
Cumali, senin ne işin var oğlum burada?
Abim arkadaşların işini gör. En kral kebap benden. Hem kebap hem menemen.
Ya. <laughs> Yıldırım Bey.
Oldu mu? Gelsin mi akşam?
Peki gelsin bakalım.
Ay. Ay. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Abim her zamankinden mi?
Dur oğlum şimdi değil. Uçağa geç kalacağım.
Acılı Adana.
Şenver'i ara. Seni listeye yazsın.
Ay çok teşekkür ederim, tamam.
<laughs> Hadi geçmiş olsun, hallettik.
Aa, işin en zor kısmı kaldı.
Hangi kısım?
Ay işte annem.
Gençler şu arabayı çekin isteyin. Uçağa geç kalıyorum.
Aman!
Tamam.
Aman!
Ay, çok özür dileriz. Çok haklısın.
Bunun burada ne işi var?
Kesinlikle arabayı çekmek.
Ben çekeceğim.
Allah!
Ay! Feyyaz! Feyyaz! Hii, bir şey oldu mu?
Takılıp uçacaktım ha.
Aman boş ver.
Yıldırım Bey.
Çekiyoruz. Çektik. Sağ gel, sağ gel, sağ gel. Heh, siz buradan ağrı gidebilirsiniz.
İyi yolculuklar.
Ay canım benim ya, ay canım benim ya.
Kızım sen delirdin mi?
Ya annem.
Beste dedin yardım ettim. Kayıt dedin müsaade ettim. Konser ne?
İşte devamı.
Sen karışma.
Annem zaten öyle büyük bir şey değil. Kapalı yerde kendi aramızda.
Evde söyle o zaman.
Anne aynı şey mi? Gözünü seveyim Allah aşkına ya.
Otur işini yap.
Ne ya benim işim? Menemen yapmak mı? İstemiyorum, ben şarkı söyleyeceğim. Anne sen ne yapıyorsun?
Al bunu. Al kızım.
Annem.
Sapla.
Ustam.
Sen karışma dedim.
Ya sen delirdin mi?
Benim babana yeminim var. Bu çocukları başıboş bırakmayacağım. Yoldan çıkartmayacağım.
Ya bıraksana şunu, tamam.
Gideceksen beni çiğne öyle git. Haydi.
Tamam bırak şunu, gitmiyorum. Senin istediğin olsun, gitmeyeceğim. Yemin ederim gitmiyorum.
Füsun.
Ya tamam gitmiyorum bir yere.
Füsun.
Bırak ya. Bıçak çekti hakim abi.
Allah korusun.
Kebap versek?
Hakim abi bu iş çözsen çözsen gene sen çözersin ha.
Nasıl çözeceğim oğlum? Konuşmuyor ki. Baksana siniri tepesinde.
Hakim abim geçen sefer sen ikna ettin. Beste yaptık, stüdyoya gittik. Bunların hepsi senin sayende. Ya annem kızgın ama bir tek seni dinliyor. Yine bir konuşsan. Kurban olayım seni dinler, yardım et, yalvarırım bakan. Oy, ay ayağımın altından kaydı yer sandım ha, biliyor musun? Hı.
Kıymet Hanım, 2 dakikanızı rica edebilir miyim?
Ne hakkında?
Bugün bir derdiniz var ama ben herhalde bilmeden bir şey yaptım. Kıymet Hanım.
Biz çocuk değiliz Hakim Bey. Öyle nazlı kızlar gibi küsmek de benim adetim değil.
Ama bir şey oldu, küstünüz.
Küstüm çünkü yıllar var ilk defa bir insanı ailemin içine aldım, derdimi anlattım.
Sağ olun.
Yanlış insana güvenmişim.
Anlamadım.
Ya demeyeyim diyorum ama ne alemi vardı saklamanın? Size ne diyecektim ben? Ne olurdu yani söyleseydiniz dünkü hanımı?
Hangi hanımı?
Akşam eve beraber çıktığınız hanımı. Cüzdan kalmış. Onu getiriyordum. Kapının önünde sizi görünce...
Geri döndünüz. Kıymet Hanım.
Hakim Bey.
Bir dakika müsaade edin. Bir dakika. Dün akşam yanımda gördüğünüz o hanım. Bu hanım mıydı? Bu.
Bu kim?
Bu küçük kız dün akşam yanımda gördüğünüz hanımın 3 yaşındaki hali. Nisan. Benim kızım olur.
Ne oluyor şimdi?
Ses soluk yok. Ya hakim abimle konuşuyor.
Ya da kesti.
Ay Allah Allah. Ha çıktılar.
Ana vallahi çıktılar.
Cumali! Cumali! Oğlum benim montu getiriver.
Tamam usta.
Heh. Hadi.
Nasıl Feyyaz yüzü? İzin verdi gibi mi? Nasıl sence?
Vallahi hiç anlamadım.
Al bunu. Sağ ol oğlum.
Geliyorlar mı? Ne oldu?
Gelmiyorlar.
Nereye gidiyorlar ya? Nereye gidiyorlar? Ne anne bağıramıyorum daha. Anne nereye gidiyorlar? Cumali niye sormuyorsun?
Ya.
Daha da geliyorlar.
Aha anamın surat beş karış.
Hiç iyi haber verecek gibi durmuyorlar.
Cumali.
Hı.
Merhabalar.
Annem.
Füsun kızım. Biz annenle konuştuk.
He, tamam.
Anlattım.
Hı.
Usta, ne zaman bu konser?
Annem yarın izin verirsen.
İşi gücü bırakmak yok.
Yok.
Öyle yalnız gitmek de yok. Biz de geleceğiz.
Vallahi oldu mu? Hakim abi ben sana ne dedim?
<laughs> Allah! Dur lan. Dur lan.
Niye?
<laughs> Usta.
Dedim ben sana.
Evet.
Sağ ol annem, seni vallahi mahcup etmeyeceğim. Ya. Canım benim.
<laughs>
Ay çok sevindim ya. Hakim abi sağ ol.